Herkese merhaba. Bugün üçüncü kez karşınızdayım ben. Geçen hafta söz verdiğim üzere iki güzel hanımla tanıştıracağım demiştim. Solumdaki güzellik Nazlı Hanım, estetik kanal müdürümüz. Sağımdaki güzellik Seda Hanım, medikal kanal müdürümüz. Bu iki güzel hanımla ben yıllardır yol arkadaşlığı yapıyorum. Birlikte çalışıyoruz. Cgnt Türkiye'de de benim iş ortaklarım olarak bulunuyorlar. Bugün böyle kombine bir şekilde karşınıza geldik. Onun için de kombinasyon tedavilerinden bahsedelim. Daha uygun olacak diye düşünüyorum. Ben şimdi burada fazla kalabalık yaratmamak için sözü onlara bırakıp kamera arkasına geçiyorum.
Teşekkür ederiz. Herkese merhabalar. Benim ismim Nazlı Kalaycıoğlu. Obagi'deki 10. yılım, bu ay tam 10. yılımı doldurdum. Cognita Medical'in estetik kanal müdürüyüm. Yani bu ne demek? Tüm Türkiye'deki bütün güzellik merkezlerinden sorumlu olan kişiyim. Güzellik merkezlerinde Obagi olarak neler yapıyoruz? İlk başta bütün estetisyenlerimizin eğitimleriyle tek tek ilgileniyoruz. Her bir estetisyenimiz en az bizim kadar Obagi'yi çok iyi biliyor. Buna emin olabilirsiniz. Bununla beraber güzellik merkezlerindeki yer alan cihazların, cilt bakımlarının Obagi ile kombinasyonları hakkında detaylı olarak hepsiyle ilgileniyoruz. Bununla beraber sen neler yapıyorsun Seda?
Herkese merhabalar. Cgnt Türkiye Medikal Kanal Müdürüyüm. Yaklaşık 10 yıldır Obagi markasıyla çalışıyorum. Doktor kliniklerinde, doktorlarımızın olduğu her yerde eczane, eczanenin ekibiyle birlikte çalışıyoruz. Eğitimini vermediğimiz hiçbir yere ürün vermemeyi tercih ediyoruz. Hatta verdiğimiz eğitimleri sertifikalandırıyoruz. Birçok uygulamayla birlikte Obagi kullanımı mümkün. Yapılan ameliyatlar, invaziv, non-invaziv bütün işlemlerle birlikte Obagi kombinasyonları tercih ediliyor. Birkaç örnek vereyim sizlere. Örnek veriyorum blefaroplasti, göz kapağı estetiği. Blefaroplastiden önce Obagi başlandığında ya da ameliyatla birlikte ürün kullanılmaya başlandığında, yani elastiden grup kullanılmaya başlandığında sonuçlar oldukça destekleniyor. Doku iyileşiyor, iyileşme süresi kısalıyor. Ya da yapılan enjeksiyonlarla birlikte bu bir dolgu olur, bu botoks olabilir, bu gençlik aşısı olabilir. Herhangi enjectable bir şeyle Obagi kombinasyonu yapıldığında cilt daha aydınlık, daha parlak, elastin ve kolajen açısından daha desteklenmiş hale geliyor.
Yani burada şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Zaten bu yapılan işlemler çok başarılı işlemler ama Obagi ile evlendirildiklerinde sonuç çok daha başarılı ve kalıcı, daha uzun süre kalıcı diyebilir miyiz?
Ultra başarılı oluyor.
Elbette özellikle kesili işlemlerde Obagi kombinasyonu yapmak çok daha hastayı konforlu tutan bir durum. Onun dışında uygulanan tüm lazerlerle birlikte, bu ablatif ya da non-ablatif bir lazer olabilir.
Genelde kliniklerde Obagi kombinasyonu yapılır. Lazerin yaratacağı komplikasyonu minimize eder. Çünkü derin uyarı sağlar. Biliyorsunuz epidermis ve dermiste görev yapan bir marka Obagi. Bu sebeplerden ötürü genelde marka hekimler tarafından tercih edilir.
Peki burada bir soru daha sorabilir miyim lütfen? Hangi bu ablatif ve non-ablatif lazerler dedim. Biz biliyoruz ama hani bilmeyenler için annemin anlayacağı dilden diyelim. <laughs>
Tabii ki mesela fraksiyonel lazer, Q-switch lazer, Nd:YAG lazer, onun dışında baby face, IPL tabii ki, radyo frekans mesela son dönemlerde kliniklerde çok tercih edilen bir cihaz.
Evet. IPL belki. Evet.
Bunlarla kombine etmek mümkün.
Genelde bu fraksiyonel lazerlerden sonraki oluşan izlerden, yani genelde son tüketici müşterilerimiz çok korkuyor. Bu izleri Obagi ürünleriyle biz geçirebiliyoruz, değil mi?
Elbette, yani şöyle bir mekanizması var biliyorsunuz ki markanın. Epidermis ve dermise nüfuz ederek keratinosit, melanosit, fibroblast, anjiyoblast ve lipoblastı uyararak bu cihazlarla da birlikte biliyorsunuz derin uyarı ya da yüzeyel uyarı sağlanılıyor. Bu kombinasyonla birlikte oluşacak komplikasyonları minimize eder ya da dokuyu daha çok desteklediği için oluşan sonucun daha farklı olmasını sağlar. Daha desteklenmiş bir cildin ortaya çıkmasını sağlar.
Fark yaratan bir sonuç ortaya çıkar.
Evet ve lazer seanslarının da bir miktar daha kısalmasına destek olur.
Aynen.
Daha konforlu şekilde evde devam etmesini sağlar.
Elbette.
Doğru anladım.
Evet, sen de çok iyi biliyorsun ki son kullanıcının artık istediği şey daha konforlu bir süreç geçirmek.
Aynen. Aynı şey zaten güzellik merkezleri için de geçerli. Çünkü Seda hep şundan bahsetti. Epidermal ve dermal uyarma kısmından bahsetti. Bu güzellik merkezlerine nasıl bir fark yaratır? 365 gün siz çok rahatlıkla hastanıza ürün verebilir ve kullandırabilirsiniz. Yani yaz aylarında genelde güzellik merkezleri oturur. Fakat Obagi kullanan merkezler çalışmaya devam eder. Çok rahatlıkla ürünlerini evde kullandırabilir ve sonuçlarını elde edebilirler. Zaten bu before after'larla da ortaya çıkıyor.
Evet, aslında bizim işimiz kliniklere ya da merkezlere ürünlerimizi verince ve onları raflarında konumlandırınca aslında sorumluluğumuz daha çok artıyor.
Evet, işiniz bitmiyor orada.
Çünkü işimiz hiç bitmiyor. Çünkü Obagi kozmetik bir şey değil, dermokozmetik bir şey değil. Farmasötik bir marka, ilaç gibi. Dolayısıyla sonuçlarını takip edip hastaya doğru sonuç aldırmak ya da hekimlere bu noktada destek olmak bizim için çok kıymetli ve büyük sorumluluk. Sıkı takip gerektiriyor.
Peki ben tekrar araya gireceğim arkadaşlar. Bizim asıl amacımızın, asıl hedefimizin hastayı, son kullanıcıyı aldığı sonuçla mutlu etmek olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle.
O yüzden de çalıştığımız hiçbir yerde hastanın elini bırakmadan sonuç aldırana kadar yanlarında olduğumuzu da söylemek lazım.
Obagi mal satmıyor, sonuç veriyor. Bunu çok rahat söyleyebiliriz.
Ayrıca çok sıkı takiple 10 gün içinde hastanın kendisinde parlamayla birlikte fark görmesi mümkün. Bu çok büyük bir başarı. Genelde son tüketici ya da işte kliniklerde karşılaştığım hastalar, ya neden biz markayla daha önce buluşmamışız? Obagi neredeymiş? Niye biz yollarımız bizim bu kadar geç kesişmiş deyip böyle bir şeyde bulunuyorlar, geri bildirimde bulunuyorlar. Markamızın, Obagi'nin sonuçları doğru takip edildiğinde, doğru doz, doğru sürüş tekniği ve hekimin ya da yetkili kişinin, eğitimini almış kişinin önerdiği miktarda hasta, son kullanıcı kullandığında çok kısa bir zaman içinde kendisinde aydınlanma ve parlamayla birlikte sonuç görmesi mümkün. Ama tabii ki her tedavi için önerilen süre 4,5-6 ay.
Ve kesinlikle bu sadece yüz için değil. Burada bir örnek vardır. Burası da cilt, burası da cilt, burası da cilt diye. Obagi sadece yüz için kullanılan bir marka değil. Bunu güzellik merkezlerinde zaten biz çok sık tekrarlıyoruz. Örneğin dekoltenizde çıkan lekelenmeler ya da sivilceler. Özellikle güzellik merkezlerinin çok çalıştığı sırt bölgesi. Çünkü bizim için de, sırtımız da bizim için bir cilt ve orası da önemli. Bu yüzden oradaki aknelenmeler ve lekelenmeler konusunda da Obagi ürünlerini kullanıyoruz.
Bunun dışında evet biz birçok işte lazerle, işlemle, enjeksiyonlarla Obagi kombinasyonu öneriyoruz ama markamızın şöyle bir gücü var. Mekanik hiçbir etki olmadan da dermise kadar inebiliyor. Bunu dayandırdığımız klinik çalışmalar var, yayınlar var.
Bu klinik çalışmaların özelliğinden ben hemen araya girerek bahsetmek istiyorum. Hakem heyetlerinden geçmiş, yayınlanmış klinik çalışmalardan bahsediyoruz. Sadece 15-20 tane gönüllü hastayla yapılmış çalışmalardan bahsetmiyoruz.
Ya aslında markamız rüştünü ispatlamış bir marka. Bunu siz hep bunu böyle söylersiniz.
Evet. Evet.
Sadece doğru eğitimini almış kişiden doğru gramajla ve doğru sürüş teknikleriyle kullanıldığında son tüketici, yani hastalarımız 2 hafta içinde fark ediyorlar. Obagi kullanan cilt nasıl oluyor? Obagi kullanan cildi kapıdan içeri girdiğiniz anda fark ediliyor. Bu farklar neler? Bir kere cilt uyarılmış oluyor. Onun dışında mutlaka ve mutlaka parlıyor. Bugün biz burada bu çekimi yaparken görevli olan arkadaşımız cildinizi pudralar mısınız dedi. Çünkü parlıyoruz. Lekeli olabiliriz, akneli olabilirsiniz ama Obagi kullanan cilt parlak olur. Bu en büyük zaten farktır. Bunu da ürünlerimizi düzenli olarak doğru sürüş teknikleriyle ve doğru gramajlarla kullanan her kişi 2 hafta içinde fark eder.
Ben yine araya gireceğim. Birkaç defadır doğru sürüş tekniğinden bahsediyoruz. Ben de daha önceki videoda bahsetmiştim.
Evet.
Sedacığım, doğru sürüş tekniğinden sen birazcık bize bahseder misin lütfen?
Biz Bizim markamızda, uyarıcılarımızda nohut, mercimek tarifleri yok. Gram, 1 gram, yarım gram ya da yarım pipet, 3-5 damla, neyse. Bu şekilde dozlar var. Hasta bu dozlara riayet ederek kullandığında ve parmak ucuyla çalıştığında, yani bütün eliyle yüzüne temas etmediğinde, yani ürünleri tamamı ele emilmediğinde, tamamı daha doğrusu yüze emildiğinde, uygulandığında hasta çok kısa süre içinde, yaklaşık 2 hafta içinde fark görmeye başlıyor aydınlanma, parlama ile birlikte. Çok sık karşılaştığımız bir şey, hastalar diğer markaların ürünleri gibi sürmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani ele bulayarak ya da çok elle temas ederek ya da masaj yaparak, aynen bu şekilde.
Ya da masaj yaparak.
Tabii bizim markamız, yani daha doğrusu ilaçlarımız, ürünlerimiz, uyarıcılarımız parmak ucuyla daha çok minik temas ederek uygulanması gereken ürün grupları. Doğru sürüş tekniği bu ve hekimin ya da eğitimini almış kişinin önerdiği dozlarla birlikte kişi kullandığında kişinin sonuç almaması mümkün değil. Yani daha Nazlı ve ben bize herhangi birisi ulaştığında, Obagi ile ilgili görüşmek istediğinde biz işin ucunda hani satış olur mu, bayilik olur mu diye hesap etmeden sadece Obagi'yi doğru kaynaktan duyması adına kişinin mutlaka bir randevu yapıyoruz, buluşuyoruz, markadan bahsediyoruz, markanın felsefesinden bahsediyoruz çünkü bu çok kıymetli. Cildi hücresel seviyede uyardığımız müddetçe cilt hücreleri sağlıklı davranıyor.
Benim çalıştığım, yani bizim çalıştığımız merkezlerden bir tanesi Elif Hanım'dır bizde. Onun bir lafı vardır, bunu orada söylemek istiyorum ve şunu söyler Elif Hanım, der ki herkes bir gün Obagi kullanacak, herkes bir gün doğru yolu bulacak.
Evet.
O yüzden kesinlikle bu doğru, herkes bir gün Obagi kullanacak.
Evet, açılışı ben yaptım. Sonra zaman zaman müdahil oldum. Kendimi tutamayıp kamera arkasından. Daha önce de söyledim. Ben Obagi deyince 8 saat hiç susmadan konuşabilirim. Ama bugün arkadaşlarımın konuşma günüydü. Çok da keyif aldım ben böyle grupça bir arada olmaktan.
Biz de.
Anlatacak çok hikaye var. Zamana yayarak bu video çekimlerine devam edeceğiz. Sürüş tekniğinden son bir kapanış yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Zaman zaman böyle hasta buluşmaları yapıyoruz. Bu buluşmalarda ben krem deneteceğimi söylüyorum. 10 kişiden 9'u şu şekilde uzatıyor elini. Buraya koymamı bekliyor. Koyuyorum. Bunu yapıyor. Sonra yüzüne sürüyor. Yanlış. Bilen arkadaşlarım, Obagi'nin nasıl çalıştığını, mekanizmasını bilen arkadaşlarıma krem deneteceğim dediğimde böyle uzatıyorlar. Buraya koydurup buradan alıp çok az temas ederek yayıp bırakıyorlar. Biz bunu yapmıyoruz. Çünkü bütün Obagi ürünlerinin ortak bir özelliği var. Hızlı penetrasyon, yani derinin altına çok hızlı geçme özelliğine sahipler. Sürdükçe Elimize de geçiyor. Biz ama o kullanılan miktarın cildimizde kalmasını istiyoruz ya da uygulama bölgesinde kalmasını istiyoruz. O yüzden yay bırak bizim felsefemiz. Obagi kullanıyorsan yay bırak, çok az temas et, yedirmeye çalışma. Çünkü bütün Obagi ürünlerinin, gene söylüyorum, ortak özelliği hızlı penetrasyon. Çok güzel bir yayındı arkadaşlar.
Çok keyifliydi.
<laughs> Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.